Evet. İstedi ve artık açıyorum. yedi dedi. Onunu satayım. yedi dedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Turuncu Şapkalı Oyuncu'dan herkese merhaba. Ben Semih. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve elimizde şu an on bir bin seviye bir hesap var. İsterseniz bu, bu arada bu hesapta kutu açılışı yapacağız. İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi ilk kutumuzda hemen başlayalım. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni bir karakter geldi oyuna geçen günlerde. Şöyle hangi ha şu. Şu değişik bir karakter işte böyle. Sprout. Sprout. İsmini okuyamıyorum her neyse. Güzel bir karakter. Amacımız bunu çıkartmak. İnşallah çıkartabiliriz. İsterseniz hemen devam edebilirim. Evet. Şöyle şöyle açalım da oyunun sesi niye gidiyor şu an hiçbir fikrim yok. Oyun sesi nerede? Hey. Neyse. Siz benim sesimi duyun, bu daha iyi. İsterseniz hemen hızlı hızlı kartları açmaya başlayalım. Evet, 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 evet. Evet. Dar, Darli'ye yıldız gücü geldi. Yıldız gücü mü oluyor? Her neyse. Bir şeyler geldi işte, ben de pek bilmiyorum. Kardeşimin hesabı zaten. Dedi abi alaç. Şöyle bakalım arkadaşlar hemen. Evet. Gördüğünüz gibi yıldız gücü gelmiş sanırım. Evet, yıldız. Bu ne ya? Bilenler aşağı yazabilir mi Allah aşkına? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey geldi ama neyse. Güzel bir şey geldi. Evet, daha dolu kasamız var. Hemen açabiliriz. Bu arada bir tane mega kutu, on tane de büyük kutumuz var. Onları da ilerleyen dakikalarda açacağım. Evet, o bir şey geliyor. Hadi. Hadi. Bekleyeceğim. Evet. Tab diyor. Tabledim. Bir şey vermedi ya. Hemen hızlı hızlı açalım. Az önce hızlı hızlı açtığımızda gelmişti arkadaşlar. Bu sefer de şu karakteri bir versem var ya. Hadi. Hadi. Yine ses gitti ya. Bu sefer geldi. Ses gitme ses. Elmas falan veriyor. Şu an bir şey vermiyor. Hadi. Bir tane büyük kutumuz vardır. Bir şey vermedi. Şöyle hemen hızlı hızlı açmaya devam edebiliriz. Hadi. Evet, bakıyoruz ne çıkacak. Hadi ama ya, altmış tane hızlı hızlı kutu açıyorum. Bu arada sizin sıkılmanızı istemediğim için böyle tık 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 diye açıyorum. Hadi.
Şöyle şöyle açmasını ben de biliyorum. Hemen hızlı hızlı geçip devam edebiliriz. Evet bakalım. Bakalım ne çıkacak. Saçlarım da çok büyüyor ya. Gözümün önüne geliyor. Evet. Burada pek bir şey çıkacağını düşünmüyordum ama Darryl çıktı. Darryl'in yıldız gücü mü ne geldi ben de bilmiyorum. Yazın onu. Yine ses gitti ya. Arkadaşlar bu ses niye gidiyor anlamıyorum. Şu an geldi yine. Evet. Bakalım. O Mortis.
Your soul is mine. I am a creature of the night.
Mort Mortis'i niye şey yaptın lan? Evet. Bunları hızlı hızlı açtık evet. Ha bitmiş. Şimdi büyük kutularımızı açabiliriz. Evet hadi. Vermedi. Bir tane daha açalım. üç tık dediğinde de mi veriyor? Bilmiyorum pek nasıl verdiğini ama. dört tık dediğinde veriyor galiba. Evet. Yine bir şey vermedi ya. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars kaça, kasa açılımı iki. İlk videoya kartlardan ulaşabilirsiniz. Evet hadi gülüm. Ah be. Son üç. Ama niye vermiyorsun ya? Bu arada başka oyun ve video önerilerinizi arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Bu arada kanalıma olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi. Yine vermedi bir şey. Son mega kutu. Of. Totem yapacağım. Dili bu bilmediğim rastgele bir dil yapıyorum. Hadi inşallah.
We can do this.
Evet açıyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Evet birkaç tık istesin şimdi benden ya. Bir iki, ikinci istedi sanırım. Üçüncü istedi. Dördüncüyü de istedi. Bir on tık istesin. Beşinciyi de istedi arkadaşlar. Şu an yedinciyi de istiyor. Sekizinciyi de istedi. Biraz bekleyelim. Bir naz yapalım. Dokuzu da istedi. Onu da istedi ve artık açıyorum. Yedi dedi. Onunu satayım. Yedi dedi. Siz de bu taktiği uygulayın. Size de bir şeyler çıksın. Evet evet evet. Haydi bakalım. Bakalım ne çıktı? Bunun neydi ismi? Bunu unuttum ya. Rock bir şey füze atıyor bu füze. Füzeci. Füzeci arkadaşlar. Kimse ismini söylemesin, füzeci.
Bu da spreyci şey. Benz miydi? Neyse işte isimleri bilmiyorum. Hadi bir tane daha. Normalde beş tık vermesi gerekiyor arkadaşlar. yedi tık verdi. Hadi. Siz de bu taktiği uygularsanız, uygularsın, konuşamıyorum. Siz de bu taktiği uygularsanız arkadaşlar size de karak-, böyle karakterler verir. İsterseniz hemen karakterimizi alalım. Evet. Hadi son iki. Bakın burada açtım, ne verdi? Rosa'ya süper güç verdi sanırım. Hadi bir karakter. Karakter vermedi ya. Shelly'e de arkadaşlar yıldız gücü verdi. İki katlayıcı verdi. Siz, siz de bu taktiği... Aha bir tane daha varmış lan. bin iki yüzde de şunu açacağım. Neyse arkadaşlar işte. Hmm. Ee, ne verdi? Bakın yıldız gücü vermiş. Yara bandı verdi. Şimdi başka bir şey vermiş. Giyirdim. Başka bir de şey vermişti. Rose.
Rosa is my name, botany's my game.
Şu yıldız gücü oluyor diye biliyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yazarsınız alta, bekliyorum. Burada buraya kadar videoyu izleyenler yorumlara bir yazsınlar. Evet. Buraya kadar videoyu izleyenler yorumlara bir yazsın. Hani mister B var ya, onun B'sini yazın abi. Bir saniye. Yanlış yerdeyiz ha. Evet arkadaşlar buldum. Evet. Buraya kadar izleyenler ne yazıyordu? Buraya kadar izleyenler yorumlara neredesin lan? Heh. mister P yazsınlar, evet. Şunu yazın ya. mister M R ya ne yaz? Bir şey yazmayın arkadaşlar ya. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoları like atmayı unutmayın. Görüşürüz.